Beşiktaş Bursaspor basket maçına gittin.
Hı hı.
Orada da Beşiktaş Başkanı e, Hüseyin Yücel'le de bir görüşmen oldu. Bu görüşme nasıl geçti?
Evet.
Neler öğrendin?
O, gö- o tabii o görüşmede de e, aslında şöyle, biz Instagram'a da Twitter, bu arada Instagram ve Twitter hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Bize aktarabilir misin?
E, biz Instagram ve Twitter'da da paylaştık. Burada da kısaca bahsetmem gerekirse güzel bir noktaya değindin. Orada Hüseyin Başkan sağ olsun sorularımızı gayet kibar bir şekilde cevapladı. Biz ara transfer, yani transfer düşünüyor musunuz? Şu an artık e, sezonda pek bir aslında Beşiktaş'ın inanılmaz bir hedefi kalmadı. Belki transfer yapmazlar acaba, yapmazlar mı acaba diye sorduk. E, Hüseyin Yücel de e, yok yapmayı düşünüyoruz. Birkaç takviye yapmayı düşündüğümüz nokta var, bölge var dedi. Onun dışında peki Talisca ile ilgileniyor musunuz? Yani Fenerbahçe'nin de ilgilendiği konuşuluyor. Sizin de masada olduğunuz konuşuluyor dedik. Talisca şu an gündemimizde yok diye yanıt verdi bize. Ee, sonra fotoğraf çekilme talebimizde sağ olsun çok anlayışla karşıladı. Başı da çok kalabalıktı. Ona rağmen e, gerçekten çok anlayışlı bir e, tutum sergiledi bize karşı sağ olsun. Başkanla da görüşmemiz